İyi akşamlar kuzucuklarım ve çok kıymetli takipçilerim. Nasılız? İyiyiz inşallah. Hadi bakalım. Evet, ilk bölümlerde, ilk masallarda söylemiştim. Masalları çocuklarımıza dinletmeden önce anneler, babalar ve büyükler önce dinleyelim. Neden? Ses tonum biraz kalın. Bunun hikayesini de anlatmıştım. Evet, herhalde korkmuyoruz. Bir tepki gelmiyor ya da korkanlar dinlemiyor diye düşünüyoruz. Hadi bakalım. Bugünkü masalımız Pelerin ve Tüy. Hans adında mütevazi bir avcı bir gün ormana gitmiş ve burada yanına yaşlı bir kadın yaklaşmış. "Bana yardım edebilir misin yavrum?" diye sormuş yaşlı kadın. "Sana ekmeğimi verebilirim. Zaten başka bir şeyim yok," demiş genç ona tüm yemeğini verirken. "Teşekkürler oğlum. Bu davranışına ödül olarak sana bir tavsiye vereceğim. Ormana gir. Bir pelerin taşıyan üç kuş göreceksin. Pelerine ateş et ve ondan arta kalan tüyü sakla. Bir şey istediğin zaman sadece tüyü burnuna götürmen yeterli olacaktır." Genç ve yakışıklı avcı, yaşlı kadın sanki kendine bir hazine vermiş gibi neşeyle teşekkür etmiş. Ama bir pelerin dururken tüyün ne işe yarayacağını pek anlamamış. Ve kadından ayrıldıktan kısa bir süre sonra ağaçların üstünde uçan ve bir pelerin taşıyan üç kuş görmüş. Okunu fırlatmış ve pelerin bir kuş tüyüyle birlikte üzerine düşmüş. "Keşke bu pelerin beni evime götürseydi," diye fısıldamış. Bunu söyler söylemez pelerin avcı ile birlikte havalanmış. Artık odasında olan genç, eğer pelerin sihirliyse tüyün de sihirli olacağını düşünmüş. Tüyü burnuna sürmüş ve ertesi gün yastığının altında bir kese altın bulmuş. Ve böylece günler, aylar geçmiş. Zengin olduğu ve ailesine yardım ettiği için çok mutlu olan genç dünyayı dolaşmaya karar vermiş. Burada da masal bitmiş. Hepinize iyi geceler, iyi uykular kuzucuklarım ve çok kıymetli takipçilerim. Sağlıkla kalın.